Yine bu kızların sesi çıkmıyor. Bakın evde boşalmış. Aa Niloya. Sen niye bebek arabasındasın? Ay Elif bizi alacaktı ama. Elif nerede bilmiyorum ki. Ay Niloyacığım sen de ya Elif beni alacak diyorsun. Sürekli arabada bekliyorsun. Allah'ım Deniz. Ay o da tekneye binmiş. Kızlar bugün bir plan mı vardı? Benim hiçbir bilgim yok. Ay bakar mısınız? Chelsea'ler de burada kahvaltı sofrasını bırakmış. Nereye gitti bu kızlar anlamıyorum. Elif yine neredesin? Ay bilmiyorum ki. Bizi böyle hazırlattı. Bir an önce çıkın dedi, gideceğiz dedi. Ondan sonrası da yok. Ay kızlar bilmiyorum ki. Ne yaptılar acaba? Bak evi de yine böyle kendi başına bırakmışlar. Kahvaltı yapmadan bunlar bir yere gitmez ki. Chelsea. Chelsea neredesin? Barbie. Ay senin haberin var mı Deniz? Benim haberim yok ama arkadan bağırıyor bak. Ay yine bu kız bir yaramazlıklar peşinde. Hadi bakalım ben sizi de götüreyim onun yanına. Sesi takip edelim olur mu? Hadi bakalım Deniz. Sen gidiyorsun. Gel bakalım Niloyacığım. Bugün de kendinden küçük bir arabaya binmişsin yine. Gidiyor muyuz? Hadi bakalım. Ses nereden geliyor? Duyuyor musunuz kızlar? Oo, koridorun sonunda bir ses var. Hadi gidelim bakalım. Hadi Nil. Hadi bakalım Niloya. Gidiyoruz. Kızlar. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Elif'e bakar mısınız? Havuzu almış, banyoya getirmiş kızlara. Ay bak bak bak, köpüklerle dolu bir havuz hazırlamış. O yüzden bunlar kahvaltısı.
Siz biliyor musunuz?
Aa sizi de çağırıyor Niloya. Sen biz gel buraya, ondan sonra biz buraya gelince bizi çağır. Neden bizi almadın? Hadi bakalım al. Ay Nil. Ay Nil tekneyle gelmiş, bak bak, biliyormuş demek ki. Kocaman bir havuz bu. Köpükleri nasıl hazırladın? Nerede? Bak ya Barbie'ler.
Bak orada da var.
Ay şampuanı mı gösteriyorsun yoksa? Barbie'ler burada mı? Kahvaltı sofrasını bırakıp çıkmışlar Elif. Elif şimdi Nil'in kıyafetlerini çıkarıyor ama bakayım ben suyun içinde kimler var burada. Ay bu da kim? Ay bu mayosunu giymeyi unutmuş herhalde Elif. Gel bakalım. Ay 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 ay, görüyor musunuz sizi yaramazlar sizi. Ben de diyorum bu kızlar alelacele nereye gittiler?
Ne zaman hallettiniz bu işi Elif? Kızlar, niye hiç haber vermiyorsunuz Niloya?
Bunun mayısı var.
Evet. Barbie neden haber vermediniz Niloya? Niloya sizi arıyor. Ben de gittim evde bunlar arabalara binmişler. Ne yapmaya çalışıyorlar onu da anlamadım. Bizi bekliyor, sizi bekliyorlardı. Ekmişsiniz onları. Aa.
Bunun da mayısı var.
Yüzücüm Barbie de burada. Başka kimler var? Suyun içi olduğundan kalabalık herhalde kızlar.
Aa.
Ay köpükten gözükmüyorsunuz ki. Ay ay ay.
O da mayısı.
Ne zaman bu planı yaptınız Barbie'cim? Ay plan hızlı oldu. Elif bir baktık. Havuzu buraya getirmişti, biz de girdik beraber. Ay köpük. Köpüğü nereden buldunuz Elif?
Bak buradan.
Ay nerede? Göster bakalım. Elif bir şey var orada. Ne varmış göstersin bakalım. Bak bak bak. Şampuanı dökmüş bu yaramazlar.
Senin de.
Bak evet benim şampuanımı dökmüşler bir de yaramaz kızlar ve bitirmişler bu şampuanı. O yüzden böyle çok köpüğünüz oldu. Şampuan bitmiş. Şöyle kenara alalım bari. Aa bakalım.
Orada da bir tane var.
Orada kimin şampuanı var?
Benim.
Göster bakalım Elif'e bak bak bak. Gizlemiş her şeyi. Orada o var, burada bu. Bak ya burada da Elif'in civcivli şampuanı varmış. Bundan da döktün mü Elif?
Hayır.
Dökmedin mi? Evet Niloya hadi şanslısın. Bak sana civcivli şampuan döküyor ama kızlar suyun altında ne işiniz var ya? Yukarı çıksanız boğulacaksınız köpükten. Elif? Kızlar niye? Sesleri çıkmıyor. Boğuldular mı yoksa?
Hayır.
Köpük yuttular belki de.
Hayır.
Elif bakar mısınız ya? Kocaman şampuanın kafasından aşağı döküyor. Ay ben de konuşmayı unuttum bugün. Ay, bu şampuan da bitmiş. Yaramazlar sizi. Siz sürekli böyle şampuanları havuzlara mı dökeceksiniz Elif? Ay Nilo'ya yıkıyorsun. Bak Niloya seni ekmişti ama sana torpil geçti. Göz yakmayan şampuanla yıkıyor Elif. Diğer kızların sesi çıkmıyor. Ne oldu acaba onlara? Aa buradan ne geliyor hop. Ay bebek arabası da girdi içine. Ama teknenin girecekti. Bebek arabasının da ne işi var? Tekneyi sokmamız gerekiyor. Bu ne ya? Bu niye girdi? Niloyacığım sen mi istedin? Elif de şaşkın şaşkın bakıyor şimdi. <laughs> Ne olduğunu anlamadı. Aa bak tekneyi sokalım Elif. Evet.
Aa, kapısını kom.
Ay kıyafetleri de bak bak bak. Nil'in kıyafetleri ıslanacak. Doğru söylüyorsun. Hemen onları şuraya alalım. Şimdi tekneye çıkar bari Barbie'leri Elif. Kızların sesi çıkmıyor ya. Elif. Elif şimdi köpürtme derdinde. Bakın Nil'in saçlarını köpük köpük yapmış. Elif. Kızları bulalım. Kızlar bence boğuldu. Ah, bir Barbie burada.
Bakalım havuzumuzun içinde kaç tane Barbie var? Elif hangi Barbie'leri getirdi buraya? Benim hiç haberim yok. Ben de sizinle öğreneceğim. Burada deniz kızı var. Başka? Diğer deniz kızı da burada mı? Ay bunlarsız olur mu hiç? Bakar mısınız? Küçücük havuzda bir sürü Barbie var.
Bak bak.
Aa, bu da mayosunu giymeyen Barbie'miz. Aa, daha hala çıkıyor. Bakın tekneyi batıracak bu kızlar. Ay Chelsea de buradaymış. O yüzden kahvaltı yapmadan mı çıktın? Masa ortadaydı Chelsea'ciğim. Elif bunlar battı yine. Çok kalabalıksınız kızlar. Sizi şöyle kenara oturtturalım birazcık da muhabbet edelim. Chelsea'cim kahvaltı yapmadan ne işin var havuzda? Ay Elif kahvaltı yapmamızı beklemedi ki. Bakın Nilo'yu nasıl da yıkıyor. O zaman diğer kızları da yıka. Sadece Nilo'yu mu yıkayacaksın Elif?
Kuti.
Bakın Elif de yattı, görüyor musunuz? Oy, oy süper bunlar. Harika gözüküyorsunuz kızlar. Elif. Şimdi Elif suyu assın bakalım. Kızların köpüklerini temizleyelim. Bunlar çok köpük olmuş. Gözleri mi yanmaya başladı? Ne yaptı bilmiyorum ki. Elif. Elif suyu açmayı... Aa, Elif suyu açtı mı? Evet, şimdi Elifciğim. Evet, mayasını unutan Barbie'yi de duruladığına göre diğer kızlar arkada Elif. Ay Chelsea bak bak. Chelsea'den hiç haber yoktu. Yeni çıktı. Durulanma vakti çıktı. Suyun altında kalmış. Aa, <laughs> Elif'i de duruluyorum. Tamam. Hadi bakalım Chelsea'cim. Sen de çıkıyorsun. Aa, Niloya düştü ama kaldırırız. Tamam. O kızları da istersen teknelerine koy Elif duruladıktan sonra. Önce tekneyi durulayalım. Evet. Şimdi kızlar burada. Oo. Havuzumuz doldu Elif, taşmak üzere kızlar. Her yer su olabilir. Tamam. Hadi bakalım Elifciğim. Biraz hızlı olman gerekiyor. Ay Elif hep beni de ısladı. Bakın arkadaşlar. Şimdi de sarı saçlı Barbie'de sıra. Aa, şöyle tekneye doğru da su atıyorum ben. Tamam gel bakalım. Hadi bak gel. Hadi bırak onu da buraya. Vedalaşamadı bugün Barbie ile. Evet. O da orada.
Elif bacaklarını göremiyorum. Her yer su oldu kızlar. Ya tekneyi koysana Elif. Tekne yüzsün bu arada. Koy bakalım tekneyi. Evet. Gördün mü? Oo süper. Köpüklü havuzda tekneyle sörf yapıyor bu kızlar.
Tamam.
Tamam gel bakalım Barbie'cim. Oo bütün Barbie'ler burada devrildiler. Şimdi Chelsea'de sıra. Evet.
Onları saklayayım taramadan.
Aa saçlarını tarayacakmışız ama teknemize bakar mısınız?
Kapatayım mı?
Suyu mu kapatacaksın? Evet Elif suyu kapatsın çünkü her yer su oldu. Tekne de suyun içinde. Bak ne kadar güzel oldu Elif. Havuzun içi çok su dolunca tekne de bakın yukarı çıktı. Bak yüzüyor. Hadi Chelsea'yi koy da yüzdür içinde. Dışarı mı? O zaman durulu ama. Bak bak görüyor musun? Oo, her yer.